Hepinize merhaba arkadaşlar. Bataklıktan çıktıktan sonraki maceramı da sizlerle paylaşıyorum. Bataklıktan çıktım, Kafaca köyüne gittim. Oradaki camide ayağımı yıkayıp Milas'ın köylerinden yoluma devam edip Milas'a vardım. Bataklığa batıp çıktıktan sonra da hala market bulmadığımı düşünüp ikinci defa şimdi bir köye giriş yapmak üzereyim. Kafaca tarafları. Umarım oralarda bir market bulurum. Soda içmem lazım acilen. Evet, buraya da bir sticker yapıştırıyorum. Hatıram kalsın. Gayet başarılı. Dostum merhaba.
Merhaba abi.
Köy nerede? Burası mı?
Evet abi.
Market falan var.
Var var, şok var.
Tamam, tamam.
Abi şok var, normal market var, bakkal falan da var.
Tamam, tamam, sağ olun.
Abi kanalın adı ne?
Oku.
Bakayım abi, benim gözümde gözlük yok abi. Asabi yollara. Tamam abi, takip et.
Tamam. <laughs> Artı bir abone. <laughs> Bu şişeleri niye yolun bu tarafına atarsınız ki? Hiç anlamıyorum. Ayıp ayıp. Yani biri kırsa eyvah eyvah. Kaza kaçınılmaz.
Kafaca köyüne hoş geldiniz. Hoş bulduk. Köyümüze gelen satıcılar izinsiz giremez. Ben de satıcıyım, izin almadım ama bakalım. Muhtarlığa doğru gidelim. Evet, sarı sarı şok gözüktü. Hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Gerçekten ihtiyacım var şu anda. Bol bol içecek alacağım. İçeceklerimi aldım. Şimdi Gökhan'ı ziyarete geldim. Onun yanına bir uğrayayım. Bir iki sohbet muhabbet. Hadi bakalım. Gökhan kardeşimle köy kahvesinde bir hoş sohbet muhabbet, çay, sigara, <laughs> soda.
Evet.
<laughs> Misafirperverliği için teşekkür ederim kendisine.
Rica ederim kardeşim, her zaman için bekliyorum. Buyur gel.
Allah razı olsun.
Kardeşim.
Kendine iyi bak Gökhan.
Sağ ol kanka, dikkat et hadi.
Allah'a emanet. Çok sağ ol her şey için.
Sağ ol. Hadi görüşürüz tekrar.
Allah'a emanet. Sağ ol.
Güvenebileceğimiz bir dost, çelik bir irade, anarko sendikalist, oligarşinin kırbacına can atan, lümpen proletaryanın tutumunu kıyasıya eleştiren bir yoldaşımızdır kendisi.
Maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Kafaca Milas arası kestirme yol. Köy yolundan geçeceğim. Kafaca'dan çıkmış bulunmaktayız. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
İleride market falan var mı?
Burada mı abi?
Hı hı.
Burada abi sen nereye gideceksin?
Milas'a doğru gidiyorum.
Milas gidiyorsan var. Başburunlu falan var. Bizim köylerde yok da.
Ha, tamam. Çıkarım değil mi buradan Kırcağız'a falan?
Tabii tabii. Doğru buradan gidiyorum. Başburun, Kızılcık, Başburun, Milas.
Eyvallah, sağ olasın. Haydi iyi günler. Saldırır mı köpek?
Aa, saldırmaz abi, değil mi?
Eyvallah. Evet, buraya da imzamızı bırakıyoruz.
Buraya girelim bakalım. <clears throat> Oo, işte burada mola verilir. İşte o meşhur an. Molamız bitti. Şimdi kaldığımız yerden yolumuza devam ediyoruz. Sodalandım bir güzel. Vallahi iyi geldi. Soda çok önemli. Şimdi de Epçe Mahallesi'ne geldim. Köyleri geze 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 Milas'a gidiyoruz. Pembe çeşmeden elimizi yüzümüzü yıkayalım bakalım. Ulan resmen pembe. Selamünaleyküm. Çeşme suyu varmış. Bir deneyelim, tadına bakalım.
Güzel.
Su güzel değil mi?
Güzel tabii, dağdan geliyoruz.
Dağdan. Çok iyi.
Suyumuzu doldurduk. Yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Epçe köyünden çıkmış bulunmaktayız. Bir ara da hatırlatın, bu köylerden en az ikisine aynı gün gidelim. Oo, merhaba arkadaşlar. <laughs> Tiplere gel. Beyaz beyaz harika. Ne oldu lan, ne diyorsunuz? Merhaba. Çok güzeller. Yol verin bakalım gençler. Haydi güle güle. Buradan yolumuza devam ediyoruz. Kurumuş bir dere yatağı. Ülkemiz kuraklıklarla mücadele ediyor. Yani durum ortada. Buradan dönelim bakalım. Yol nereye çıkacak göreceğiz. Vallahi bir manzara çıkacağı yok. Dönüyorum. Mecbur. Market molamız bitti. Şimdi yola devam ediyoruz. Biraz sonra Milas'ta olurum. Yüksek ihtimal.
Bol şans. Dostum. <laughs> Memlekette su kalmamış arkadaşlar. Hangi dereyi gördüysem kupkuru kupkuru. Yazıklar olsun. Dayıcığım o nasıl bakış öyle dayıcığım? Uzaylı mı gördün ya? Güle güle. Saldırmaz değil mi?
Devam et.
Ulan çeşme zannettim be. Evet, burası Milas'a doğru gidiyor. Buradan. Dikkat, kamyon, tır çıkabilir. Çıksın bakalım. Artık Milas'a son düzlükteyim. Hemen hemen 10-15 dakikaya Milas'tayım. Zaten birazdan da bir kapanış konuşmasıyla videoyu sonlandırırım. Yol bitiyor. Az kaldı. Gerçekten kamyon çıkıyor bu arada. <laughs> Ben yola çıkacağım ya, hemen başladılar şimdi. Sırayla geçerler.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه.
Şuradan da sağa sapıp günün son konuşmasını yapıp videoyu bitirmek istiyorum artık. Çünkü çok çok uzun bir gündü, yorucu bir gündü. Artık ben de dinlenmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün İzmir yolundan Tarihi Sarıçay Köprüsü'ne geçiş yaptım. Orayı biraz keşfettim. Daha sonrasında Sarıçay'ı buldum. Alta kadar indim, kıyıya kadar indim. Fakat bataklık çıktı. Her yerim battı. Oradan kurtuldum. Daha sonra Kafaca Mahallesi'ne gittim. Aklıma Gökhan geldi. Gökhan'ı aradım. Kahvede oturduk, sohbet muhabbet. Daha sonrasında Milas'ın çevre köyleri Epçe, Kızılcaykır, Bahçeburun, buralara doğru geçiş yaptım. Oradan da Milas'a geri döndüm. Tüm maceralarım videoda. Hepinize iyi seyirler. Güle güle.
Hayırdır Mahsun dost bu saatte?
Siyasi abi.
Kapat, kapat. Kapat, kapat, kapat.
Ne oluyor ya?